Elinizle alın bir sarımsak zamanı. Biliyorum kötü kokuyor. Bende bir sürü var, istemiyorum. Sende mi? Bende bir daha var. Ben de bir tane ama ben üzülüyorum. Ethan sen başla. Sen erkeksin. Bunu neden yapıyorum? Ay, iğrenç kokuyor. Tadı nasıl? Tahmin edin, daha da kötü. Zavallı Ethan. Bırakın beni Emma, şimdi sen. Tamam. Belki de atsak olur. Hayır dur. Ye. Ben her şeyim koktu. İğrenç. Ben söylemiştim. Julie, seni bekliyoruz. Biri beni çağırıyor sanki. Otur. Yalan söyleme. Tamam tamam. Çok daha iyi. <laughs> Ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. Ethan bu kadar kızgın olma. Bak nasıl da komik. Neden bu pisliği yiyorum ki? Kimi hatırladım biliyor musunuz? Vampir. Dalga geçme Ethan. Birazcık kaldı. Sarımsak ye yoksa seni yerim. Rahatsız etme beni. Sensiz de midem bulanıyor. Sen zaten yeşil oldun. Ölüyorum. Sonunda bir rezalet bitti ve bir daha asla gelmesin. Kızlar bir vampiri yendiniz. Eğlenceler ama öğle yemeği programa göre. Krepler. Ethan'ın bir tanesi, Emma'nın birkaç tane ve Julia'da bir tane kule var. Ben açım, o yüzden ben başlıyorum. Krepleri aydınlatmak için M and M's kreması hazırladım. Ve çok lezzetli oldu. Parmaklarını yersin. Emma devam et. Ben de kreplerimi geliştireceğim. Hmm. Önce onu büyütmemiz gerekiyor. Oklava bana yardımcı olacak. Şimdi krema zamanı. Bir sürü. Üzerinde marshmallow da var. Ayrıca şeker de. Neredeyse kek oluyor. Kocaman ve çok lezzetli. Onu ağzına nasıl sokacaksın? Endişelenme. Her zaman böyle lezzetleri yedim ben. Ben de krepleri açmak istiyorum. Ethan oklavayı bana ver. Tut. İşte böyle. Aa, düşüyorum. Tam üzerimize. Affedersiniz. Krepleri al.
Şimdi sakız. Ethan'da çok fazla. Julie'nin biraz daha azı var ve Emma'da bir tanecik var. Üzülme. Vay canına. Haydi gidin benim sakızım. Pekala başlayalım. Çok. Bak ağzına sığsın. Benim ağzım büyüktür. Palavracı. Ha, benim de sakızım var. Hey Julie, seninle bir işim var. Tamam. Hadi onu değiştirelim. Ne, ne yapacağız? Her şeyi alacağız, baksana. Hmm. Hey Ethan. Ne istiyorsun? Buraya bak. Aa, işe yaradı. Uyudu. Sakızını al. Ne? Hadi bırakın. Bu benim. Sahtekarlar. Bu aptal tarafından kandırıldı. Hadi geri verin hırsızlar. Bağırmaktan sıkıldın mı? Seni bir şeyle susturmam gerekiyor. Sakız çoktu yerine. Harika bir fikir. Bir, iki, üç ve masamız limonla süslendi. Onları sevmediğinizi biliyorum ama yine de Emma'da bir sürü var. Ethan'da daha az, Julie'de de sadece bir tane. Julie sen başla. Tamam. Um, ey. Ay, pislik. Sen niye Ethan? Pekala. Ay, bu benim için bir ekşi. Şimdi ağlayacağım. Emma sen de ne? Çok kolay. Ekşi ama yiyebilirim. Ya da hayır. Çok iğrenç. Tükür. Belki meyve suyu bizi kurtarabilir. Harika fikir Julia. İşte özel bir musluk. Ethan bardağını ver. Tut. Gerçekten de işe yarıyor. Bir bardak yeterli değil. Sorun değil. İkisi bile sizin için yeterli olmayacak. Hadi daha ver. İşte böyle böylesi var. Ve şimdi bitiyor. <laughs> Bakın dökmeyin. Tabağı tut. İşe yaramıyor. Tamam kaçtık. Yine arayacağız. Çok komikler. Ay, ekşi meyve suyu. Ethan hadi bir şeyler yap. Kolay. Sosisli sandviçler. Emma'da bir tane, Julie'de daha fazlası ve Ethan'da yüz kat var. Önce ben başlayacağım. Ketçap zarar vermez. Hardal da. Ya ben? Git buradan. Deneme zamanı bende. Çok iştah açıcı.
Çok güzel görünüyor. Bir de sen yap. Şimdi lezzetli olacak. Emma, sos alabilir miyim? Tabii, al bunu. Harika. Her şeyi nasıl ele geçirdiğimi bile bilmiyorum. Ethan çok obur. Duramayacağım. Şimdi benim sıram. Peki ya ben? Tabii ya. Ne var orada? Şimdi oburluğumuza şaka yapacağım. Balonu nasıl sevecek acaba? Ethan, bu senin için. Oo, bir tane daha sosisli sandviç. Onlar asla yeterli olmaz. Tamam. Ay, bum. Gerçekten bum. Ve çupa çup sakızından daha iyi ne olabilir ki? Ben de hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Julia'da bir sürü, Ethan'da biraz daha az, Emma'da maalesef sadece bir tanesi var. Kahretsin, ben daha fazlasını istiyordum. Benim için yeterli. Hayatım boyunca bu sakızı çiğneyeceğim, süper. Emma bak. Ethan, baksana orada ne var? Kıskanın beni, bir sürü var bende. Bakın ne kadar. Ne kadar sulu. Bakın kaç tane var. Belki de böbürlenmeyi bırakmalısın. Bende daha az olmasına rağmen sakızlar yine de sakız. Çok lezzetli. Ben de daha fazlasını istiyorum. Tabii. Biraz sihir ve bakın ne kadar büyük bir paket. Gerçekten bir sihirbazsın. Şimdi benim de bir sürü sakızım var. Am, am, am. Hey, balonumu nasıl buldunuz? Tutun beni, uçuyorum. Wow. Acaba bende nasıl olacak? Aa evet, ben de uçuyorum. Uçuyorum. Emma bak, uçuyor. Ne? Emma sen de mi? Hepiniz nereye gidiyorsunuz? Herkese merhaba. Size ilginç bir şey söz veriyorum ama önce Emma ve Miranda'yı buraya çağıralım. İşte şimdi kesinlikle hazırız. Emma hadi. Nasıl istersen. Üstelik zaten istediğim düğmeyi seçtim. Harika. Arkasında gerçekten sıcak bir şey saklanıyor. Ateşli acı biber. Bundan hoşlanacağından emin değilim ama artık hiçbir şey değiştiremeyiz. Seçim yapıldı. Bu da ne böyle? Hayır. Gerçekten acı biber mi? Yeter. Onu almak istemedim. Şimdi ne yapacağım? Bilmiyorum. Deneyebilirsin. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim ama gerçekten başka seçenek yok. Pekala, burası zaten ısınıyor gibi. Korkunç, yanıyorum.
Her nasılsa başardın. Aferin sana. Miranda nasılsın? Ben de düğmeyi seçtim artık. Kararlılığın beni mutlu ediyor. Bence o bir ödüle layık. Çikolataya ne dersin? Çok iştah açıcı görünüyor. Dayanamıyorum. Bunu ağzıma koymak istiyorum. Yanlışlıkla bir şey unutmadınız mı? Zaman kaybetmeyi bırakın. Bu çikolata senin. Onu geri vermek zorundayım. Ay kafam, bu ne? Vay canına, çikolata. Hoş bir sürpriz. Doğru seçim yaptım. Hislerim beni hayal kırıklığına uğratmadı. Bunun neden bu kadar sıcak olduğunu anlamıyorum. Vay canına, termometre yuvarlanıyor. Çikolata bile erimeye başladı. Neler oluyor? Klimayı açmanın bir zararı olmaz. Miranda, burada çok az şey kaldı. Bu da senin. Bu ne? Hiç çikolata gibi görünmüyor. Gözlerim. Hiçbir şey göremiyorum. Hoşuna gitmemiş gibi galiba. Yanlış kelime. Ama benim hatam değildi. Hepsi Emma yüzünden. Aa, yanıyor. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Suyu nereden alabilirim ki? Hatırladım, burada bir kova vardı. Umarım bu yangını söndürmek için yeterli. Su! Nihayet! Yaşasın! Nasıl da iyi. Kendimi çok daha iyi hissettim. Ah, neyse ki her şey yolunda gitti. İkinci turun zamanı geldi. Miranda, seninle başlayalım. Tamam, sorun değil. Hazırım. Cesaretin beni mutlu etmekten vazgeçmiyor. Bu güzellik aletleriyle ne yapacağım bilmiyorum. Umarım sen yaparsın. Vay canına, ne kadar çok şey var, süper. Bu arada başka bir şey de var. Acele et, hani yakalıyorum. Harika, bu bir makyaj çantası. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Nasıl ya güzel rujlar, hangi renkler, nasıl inanılmaz. Fırçayı elime alıp ve yaratma zamanı. Eminim gerçek bir eser olacak. Bunu hayata geçirmem için sadece biraz zamana ihtiyacım var. Seni rahatsız etmeyeceğim. Emma'ya gideceğim. Nasılsın? Her şey mükemmel. Çoktan kararımı verdim. İşte harika. Gecikmeden devam edebileceğimize sevindim. Sırada inanılmaz derecede lezzetli bir şeker var. Neden bu kadar soğuk? Bu şeker değil, bu dondurma. Vay canına, evet. Ona bayılırım. Her şeyi yemeye hazırım. İnanılmaz derecede lezzetli.
Teşekkürler, duramıyorum. Bu bağımlılık yapıyor. Hey Emma, biraz daha dikkatli yemen senin için iyi olurdu. Ya konu yemek olduğunda tavırları boş ver. Aa, donuyorum. Belki birinin battaniyesi vardır. Hey, ısıtıcıyı açın lütfen. Sanırım bunun için bir çeşit düğmeye basmam gerekiyor. Ne yapıyorsun Emma? Hızla her şeyi kıracaksın. Miranda, acele et, bana yardım et. Ne oldu? Aa, saç kurutma makinesi. Onu biraz alabilir miyim? Neden? Tüm sorular sonra. Şimdi Emma'yı ısıtmam gerekiyor. Aa, tekrar hareket edebiliyorum. Süper. Çok teşekkürler. Ama dondurmam da eridi. Oh, hayır. Bu bir başarısızlık. Ay, sen değişmiyorsun Emma. Sürekli yiyecek düşünüyorsun. Belki bana saç kurutma makinesini geri verir misin? Biliyorum ki yeni bir tur için hazırsınız. Yani başlayalım. Düğmeye basıyorum. Hadi bakalım. Nasıl istersen Miranda. Seninle tartışmak istemiyorum. Başlamadan önce koruyucu kıyafetler giymem gerekiyor. Bunu al, ihtiyacın olacak. Pekala, nasıl istersen. İşte mükemmel. Şimdi başlayabiliriz. Bu tuğlar çok ağır. Kaldıramıyorum. Ay! O neydi? Çok acıyor. Kusura bakma, yanlışlıkla birini düşürdüm. Şimdi diğerlerini yakala. Çok acıtıyor, yeter. Gözlerimin önünde yıldızlar dönüyor. Her şey yüzüyor. Tuğlalar mı? Neden bu kadar çok tuğlaya ihtiyacım var ki? Yani çimento ve spatula alırsan bir şeyler inşa edebilirsin. Sanırım sen kendin düşünebilirsin. Ama ben hiçbir şey dikebilmiyorum ki. Bununla nasıl başka çıkacağımı bilmiyorum. Pek iyi görünmüyor. Gerçi zengin fantezimi göstermeye şansım olsa var. Hadi başlayalım. Eminim burası büyük bir bina olacak. Buradan başlayacağım. Harika, bu çok heyecan verici. Daha önce ne kadar olduğunu bilmiyordum. Başarabileceğinden şüphem yoktu. Pekala, gitmem gerekiyor. Gerçekten benim sıram mı? Çok hızlı. Tamam, bu düğmeye basacağım. Aferin Emma. Senin için benim de ilginç bir şeyim var. Yaklaş çabuk. Hadi boşalt. Hadi. Orada ne var?
Çok iyi değil. Sanırım tişörtünün altında bir ton kum var. Yani mükemmel geçti, güle güle. Geriye kalan tek şey Emma'ya aletleri vermek ve görevim tamamlandı. Bunlarla ne yapacağım ben? Şimdi anlayacaksın. Al, tut şunu.
Thank you.
Bunlar çocuk aletleri. Aa, anladım. Kum havuzunda oynayabilirim. Teşekkürler. Ben çok eğlenceli olacak. Görüyorum ki çok sevdin. Evet, ne kadar harika olduğuna baksana. Vay canına. Tüm kale. Harika görünüyor. O da ne böyle? Nasıl buldunuz? Denedim. Daha yakından bakmak istiyorum. Tamam, işim bitti. Sanırım bu tuğla yerinde değil, düzelteceğim. Ne yaptın sen? Şimdi her şey çökecek. Üzgünüm, sadece yardım etmek istedim. Teşekkürler. Ay, iyi olmadı. Kremalı donat istiyorum. Sorun değil. Büyük anne sana her şeyi hazırlayacak. Evet, zor değil. Vay canına, büyük anne hamuru ne zaman yoğurdun? Bense sadece hamuru yoğurmakla kalmadı. Aynı zamanda lezzetli pembe donatlar da kızartmaya hazırım. Onları hamurdan kesmek için özel bir kalıbım var. Kızartma için biraz daha yağ alacağım. Böylece donat içeride sulu ve aynı zamanda çıtır çıtır olacak. Acaba ben de aynısını yapabilir miyim? Burada zor ne var ki? Kalıbı alıp hamurdan kesmem gerekiyor. İşte böyle, al. Canım tatlım, dikkatli ol. Büyük anneni korkutuyorsun. Bundan sonra biraz yağ almalıyım. Daha fazla yağ dökürsem ocağı da açalım. Harika donatlarım olacak. İşte başlıyoruz. Aa, neler oluyor? Kurtarın, yardım edin. Ay, çok fazla duman var. <laughs> Ah, mutfak çocuklar için bir yer değil. Neredeyse on iki yaşındayım ve bu durumla başa çıkabilirim. Al, al şunu. Ah, evet, ocağı kapatmam gerekiyor. Geçti sanırım. Ama şimdi donatlarım neye benziyor? Bu hiç iyi değil. Onları atmam gerekecek. Evet Jane, büyük anneni çok korkuttun. Bunun nesi zor anlamıyorum. Her şey hazır zaten. Donatlar lezzetli kızarmış. Dolgu olarak çilek sosunu ekleyeceğim. Şimdi donatı krema içine daldırmamız gerekiyor. Biraz süsleyelim ve işte bu servis için hazır. Evet, iyi iş çıkardın. Büyük anne bu kadar güzel yapamayacak. Ama büyük annenin tadı güzel olmayacağını kim söyledi? Üzerine pudra şekeri ekleyelim. Basit ve lezzetli. Peki ben ne yapacağım? Bu peynirden başka yiyecek kalmadı. Sanırım aklıma harika bir şey geldi. Peynir hamur kadar akıyor. Bu yüzden ondan peynirli donat yapacağım. Ve Ve onlara bir parça cips ekleyeceğim. Al bakalım cips. Aa, neler oluyor? Deprem mi? Hayır, torununuz yapıyor. Sakin ol. Bebek Gloria'ya yemek yapıyorum. Pekala, işte benim pasta süsü hazır. İçine donat atabilirim. Harika gidiyor. Ama eksik olan bir şey var. Aa, biliyorum. Donat daha lezzetli olması için iyice kızartmamız gerekiyor. Ve bu şekilde ocakta, tavada değil. Çünkü bu daha eğlenceli. Ah Jane, ne kadar korkuttun bizi. Peki ilk turda hangi yemek kazanacak? Belki büyükannenin ev yapımı donatlar, yoksa şefin kremalı donatları mı? Belki de Jane'in ablasının peynirli bir yemeği. Vay canına, seçemiyorum. Vay be, ne güzel pembe donatlar. Ve çok lezzetli, en sevdiğim çilek dolgusu var. Bunlar sade görünüyor. Ve tadı da öyle. Etkilenmedim. Vay canına, ne ilginç bir donat. Bunu denemeliyiz. Bu peynir. Ağzında uzanıyor ve eriyor. Çok lezzetli. Ama hangisini seçmeliyim? Hadi düşün. Tamam, karar verildi. Çilekli donatlar kazanıyor. Şef Emma hizmetinizdedir. Şimdi salata yemek istiyorum. Ne salatası? Bu Sezar, en ünlü salata. Kesmeyi biliyorum. Şimdi her şeyi küçük parçalara ayıracağım. Ah canım, böyle davranmayı kes. Genç bayan, mutfakta çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sebzeler dikkatlice kesilmeli ve bir tabağa güzelce yerleştirilmeli. Ve tavuk, yumuşacık bir tavuğu kesmelisin ve sebzelere eklemelisin. Güzellik. Ben öyle demezdim. Şimdi size güzel bir salata servisinin ne olduğunu göstereceğim. Bunun için karıştırıcıya bir sürü yeşillik göndereceğim. Sonra ona biraz su ekleyeceğim. Ee, bu bir çeşit yeşil yulaf lapası. Bu yulaf lapası değil Jane ve yüksek mutfak. Elde edilen karışım jöleyi elde etmek için çabucak soğutulmalıdır. Ve tabağa koyalım. Vay canına, bu çok iyi. Evet, izin verir misiniz? Ama şimdi yemeğe sebze ekleyebilirsiniz ve tavuğu da kesin. Ama hepsi bu kadar değil. Küçük bir şişe yağ. Çünkü güzellik ayrıntılarda yatıyor. Yemeğimi kim mahvediyor anlamadım. Yemeği peynirle bozamazsın. Öyle değil mi Jane? Evet büyük anne. Peki ya ben ne yapacağım? Sebzeleri kesmedim ki. Jane, yine uslu durmuyorsun. Ah korkunç. Kalıntılara benziyor. Bu yemek kesinlikle kazanamaz. Bir şeyler düşünmeliyim. Şimdi sana böyle bir salata yapacağım ki Gloria. Hey, hiçbir şey kesmeye gerek yok. Küçük parçalara ayırmak yeterlidir. Jöle gözlerinde ve marshmallow da ekleyelim. Ve daha fazla marmelat eklemek istiyorum. Ve bitti. Ah, katılımcıların ne kadar güzel ve lezzetli yemekleri var. Ama Gloria onları sevecek mi? Şimdi öğrenelim.
Ve bununla başlayacağım. Vay canına, yeşil jöle şey. Komik. Onu deneyeceğim. Ay, hayır, bu salataya dislike koyuyorum. Ve bu salata oldukça sade görünüyor. Özel bir şey yok. Hmm, sevmedim. Vay canına, ne kadar havalı bu jelibon jöle sakız salatası. Hmm, ne lezzetli bir kombinasyon, çok sevdim. Onu kazanan olarak seçiyorum, evet. Yaşasın, biliyordum zaten, çak bakalım. Gloria, uzatma. Yumurta yemek istiyorum. Bundan kolay bir şey yok. Büyük annen halleder. Ablam bile halleder. Yağ dökün ve tavayı ısıtın. Büyük anne bana da ver. Bir şey akmıyor ya. Neden bu kadar az yağ döküldü? Şey daha sert sallayacağım. Aa, sanırım onu kırdım. Ay. Jane, ne yapıyorsun kız? Ne, neyse büyük anne yemek yapabilir artık. İki yumurtayı böyle kıralım. Ben de kıracağım. Aa, nasıl oldu böyle ya? Of, çok özensizim. Hayır, kimse yumurtaları böyle pişirmiyor artık. İşte ben bunu yapacağım. Önce kremayı ısıtacağım. Onlara portakal kabuğu rendesi ve gizli bir madde ekleyeceğim. Onun yardımıyla yemek en iyi restoranlarda olduğu gibi olacak. Ve şimdi şeftalileri doğrayacağım ve onlara bu özel molekül mutfak maddesini de ekleyeceğim. Şimdi mutfak sihiri yapma zamanı. Ve moleküler yumurtaları kızartmak. Vay canına, bunu YouTube'da görmüştüm. Jane, dikkat et. Aa, yumurtam, her şey yanıyor. Tamam, şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Evet ama küçük Lore yine de aç kalmayacak. Büyük annenin yumurtaları çok lezzetli görünüyor. Evet Jane, bu turda hiç şansın yok. Küçük Gloria'nın moleküler mutfağı hoşuna gidecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Hmm, hangisinden başlasam? Bunu denemek istiyorum. Evet, fena değil. Bu da ne böyle? Bunun tadına bakmayacağım. Hmm, ne kadar sıra dışı bir yumurta. Vay canına. O çok tatlı. Ay be, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Onu seçiyorum. Yes, ben de öyle biliyordum. Büyük anne, başlıyoruz. Sandviç yemek istiyorum. Tamam canım. Yaparız. Bu turu kazanamazsın. Sandviç basitti. Ben her zaman Nutella ile tost yerim ama bu sefer daha lezzetli bir şey yapacağım. Daha fazla dolgu ekleyeceğim. En sevdiğim marshmallow, çilekli çikolata ve tatlı ekşi jelibon diller.
Ah, ne kadar lezzetli oluyor. Ama sanırım bu sandviç başka bir şeye ihtiyacı var. Ah evet, tatlı şel ve ekşi patlayan şekerler. Ne kadar harika bir fikir. İlginçmiş ama bence geleneksel tarife sadık kalmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hardal, jambon, peynir, marul, her şeyi bir yere koyduk ve şimdi sandviçleri iki taraftan da kızartabiliriz. Hayır büyük anne, önce ekmek kızartılmalı ve ancak ondan sonra diğer şeyler sonuçta sıcak olması gerekmiyor. Ve en önemli şey salyangozlar. Ne salyangoz mu? Ne pis kokuyor. Ay ne koku ama Paris işte böyle kokuyor. Ve şimdi tabağa onları koyabilirim. Aa, berbat kokuyor. Müthiş. Ve şimdi biraz da peynir ekleyeceğim. Aa, hayır kötü oldum. Bu mutfak şaheseri inanılmaz, kendimi açtım. Benim de güzel bir sandviçim olacak. Aa, çikolata erimiş. Ne yapacağım? Ama biliyorum. Bir dolu buzda kase almalıyım ve oraya çikolatayla böyle resim yaparım. Ve sonra onu alıyorum çünkü o donmuş oluyor. Bunu TikTok'ta görmüştüm. Aferin kızım. Pekala, her şey hazır. Çok farklı katılımcılar ve çok farklı sandviçler. Gloria ne seçecek? Şimdi öğreneceğiz. Vay be, ne tatlı bir kalp. Bakalım. Ey, bu salyangoz mu? Ne berbat bir şey. Bunu kim düşündü ya? Aa, bu sandviç çok güzel, çok tatlı. Ne kadar lezzetli, tatlı sandviç severim. Hmm, bu sandviç sıradan görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Hepsinden daha iyi. Onu kazanan olarak seçiyorum. Evet, büyük anne kazandı.